Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Biyoloji videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne öğreniyoruz hocam şimdi?
Soluk alıp verme mekanizmasını öğrenmiş olacağız. Evet.
Alveoller devrede.
Evet. Akciğerlerdeki hava basıncı diyafram ve kaburga arası kasların kasılıp gevşemesiyle değişecek. Ve bu değişim sayesinde biz soluk alışverişini gerçekleştirmiş olacağız. Soluk alıp verme sırasında oksijen difüzyonla onları saran, o alveol keselerini saran kılcal kan damarlarına geçerken kılcal kan damarlarının içerisinde doku ve organlardan gelmiş olan karbondioksit de alveol kesesi içerisine geçecek.
Hı hı. Alışveriş yapılır.
Evet, şimdi biz soluk alırken vücudumuzda ne gibi değişiklikler oluyor? Soluk verirken ne gibi değişiklikler oluyor? Bunları sıralayacağız. Bu kısımda başlık başlık soru gelecek. Yukarıdakilerden hangisi soluk alışverişinde, şurada şurada gerçekleşir diye. Aslında burada benim aklıma hep şey geliyor. Coğrafya derslerinde böyle rüzgar konusu vardır ya hocam. Orada coğrafya öğretmeni der ki işte rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca doğru eser. Şimdi ben dışarıdan havayı içeriye alacaksam basit bir mantıkla aslında şöyle düşünmeliyim.
Hı hı.
Dışarıdaki hava basıncının içerideki hava basıncından yüksek olması lazım.
Hı hı.
İçeriden kastım ne? Akciğerlerim. O zaman benim akciğer içerisindeki hava basıncını düşürecek bazı eylemlere ihtiyacım var. O zaman soluk alıyorum. Neler yapacağım? Diyafram kasımı kasacağım. Diyafram kası nedir? Birazdan göstereceğiz. Ve diyafram kasının kasılmasıyla birlikte diyaframın düzleştiğini söyleyeceğiz. Aslında biz birçok yerde diyafram kasını şöyle gösteriyoruz. Yani aslında şöyle bir diyafram kasımız varmış gibi.
Hı hı.
İşte biz diyafram kası kasılır dediğimizde sanki şuradaki yapıyı tutup böyle aşağı doğru çekiyoruz.
Hı
Aklıma şey geliyor, pistonu çekmiş gibi. İçeri hava alıyorsun bu durumda.
hı. Hı.
Ve diyafram kası tam da böyle düzleşiyor. Aslında iç hacmi ne yapıyoruz bu sayede?
Arttırıyoruz.
Arttırmış oluyoruz. Kaburgalar arası kaslar kasılır. Çok unutursam, kafam karışırsa nefes al.
Hocam siz anlatırken ben istemsizce uygulamaya geçiyorum.
Uygula, evet, zaten kaburgalar arası kasları ne yaptık?
<laughs>
Kastık. Peki bu sayede kaburga uçlarını yukarı doğru çekmiş olduk.
Evet.
Ve öne doğru kaburgalar hareket etti. Göğüs kafesimiz genişledi.
Genişledi.
Akciğer iç hacmi bununla birlikte arttı.
Arttı.
Akciğer iç basıncı azaldı. Amacım bu değil miydi zaten?
Hı hı.
Evet. Bu süreçte dış basınç iç basınçtan yüksek olduğundan dolayı dışarıdaki hava içeriye dolmaya başladı. Tabii akciğer iç hacmi artarken karın iç hacmi ne yapıyor?
Azalıyor.
Azalıyor. Hani böyle bir pantolon falan denerken aynı yaparız ya.
Hı hı.
Ne yapıyoruz? Karnımızı içeri doğru çekiyoruz. Karın iç hacmi ve iç basıncı da sorularda gelecek. Bunlar birbirine zıttır. Dikkat etmek gerekiyor. Soluk vermek istiyorum. Kastığım diyafram kasını tekrardan gevşeteceğim. O yüzden diyoruz ki diyafram kubbeleşir.
Hı hı.
Kaburgalar arası kaslar gevşer. Kaburga uçları tekrar eski haline döner, aşağı doğru hareket eder ve içe doğru bir çöküntü meydana gelir.
Akciğer iç hacmimiz azalır. Akciğer iç basıncımız ise artar. Bu sefer akciğer iç basıncı dış basınçtan daha yüksek.
Hı hı.
Doğrudan içerideki havayı dışarı göndermiş oldum. Bu zaman diliminde karın iç hacmi arttı. Karın iç basıncı da düştü diyebileceğiz.
Hı hı.
Akciğerlerdeki hava atmosfere verildi ve soluk verme eylemi gerçekleşti. Nefes alırken diyafram kasının kasıldığını, aşağı doğru çekildiğini, kaburgalar arası kasların kasıldığını ve dışarı doğru bir çıkıntı meydana geldiğini bilmek zorundayım.
Hı hı.
Bunu yaptığımda akciğerdeki iç basıncı düşürdüğümden dolayı dışarıdan içeriye hava doldu.
Hı hı. Evet.
Verirken diyafram kası kasıldı. Kasılmıştı, gevşedi, kubbeleşti.
Gevşedi. Evet.
Kaburgalar arası kaslar gevşedi.
Evet.
Kaburgalar aşağı doğru hareket etti. Akciğerin içerisindeki hava basıncı, iç basınç yüksek olduğundan dolayı içerideki havayı dışarıya göndermiş oldum ve soluk verme eylemi gerçekleşti. Soluk verme eyleminde bu saydığımız olaylar meydana gelecek ve soluk vermeyi kolaylaştıracak. Ama bir de geri yaylanma basıncı dediğimiz bir olay var. Bu da şu. Yatağın reklamlarda çok yaparlar. Yatağın üstünde bir şey atarlar, yatak onu kaldırır ya.
Hı hı.
Aynı mantık. İçeriye aldığım hava aynen esnek olan akciğerlerde küt geri bir yaylanma yapıyor.
Etki tepki gibi.
Bu da havanın dışarı hızlı bir şekilde atılmasını sağlıyor.
Hmm. Daha kolay oluyor.
Geri yaylanma basıncı akciğerin yapısındaki elastik lifler ve plevra sıvısı sayesinde gerçekleşir. Soluk alırken ATP harcarız. O yüzden soluk alma aktif bir olaydır. Neden? Kaburgalar arası kaslarımı kastım, diyafram kasımı bir sürü şey yaptım.
Evet.
Verirken de evet bazı gevşeme olaylarında vesaire belli bir oranda evet bilinçli yaptığımızdan ve bir de geri yaylanma bizi desteklediğinden dolayı bu denli aktif bir olay olmuyor.
Bilinçli yaptığımızda.
Soluk almanın aktif bir olay olduğunu bilmek zorundayız. Tabii biz bunları yapıyoruz ama hadi bir soluk alayım vereyim ya falan diye yapmıyoruz. Ne yapıyoruz? Sinirsel otonom bir kontrol sayesinde bunu gerçekleştiriyoruz. Soluk alıp vermeyi kontrol eden mekanizma yine karşıma çıktı.
Hı hı.
Yani Allah belasını versin diyecek noktadayız.
<laughs> Allah ömrünü uzatsın diye belasını versin.
Omurilik soğanımız. Tabii omurilik soğanının evet devreye girmesi için homostazinin bozulması lazım.
Evet.
Yani içerideki denge yine hipotalamusun aslında burada bir olayı kontrol etme durumu söz konusu. Tabii bu eylemlerin gerçekleşebilmesi için kandaki karbondioksitin artması lazım. Demiştik ki biz karbondioksit asitik bir moleküldür. Bunu kodlayacağız. Çok iyi öğreneceğiz. Hele hele bu ünitenin içinde bol bol karbondioksit diyecek zaten bize sorularda.
Hı hı.
Asidik olan bu molekül <clears throat> ortam pH'ini bozduğundan dolayı ilgili merkeze mesaj gönderecek.
Hı hı.
pH düştü diyecek. pH'in düşmesiyle hemen omurilik soğanı uyarılacak. Omurilik soğanı gerekli eylemi gerçekleştirip soluk alma verme hızını arttırıp pH'ı istenilen noktaya getirip optimizasyonu sağlayacak.
Evet, bahsettik buradan.
Bunları anlat.
Şimdi soluk alışverişini arttıran bazı olaylar var. Bu olayları solunum sistemi, sinir sistemi, endokrin sistemle birlikte sorar bana. Çünkü bir sürü sistem öğreneceğim.
Hı hı.
Çok az soru çıkacak karşıma. Mecbur bazı soruları karma soracaklar. Kandaki karbondioksit miktarının artması soluk alıp verişini etkiledi zaten.
Az önce söyledik.
Bunu biliyoruz. Adrenalin ve tiroksin gibi hormonlar.
Tabii.
Nasıl hormonlar bunlar? Metabolizma hızını arttıran olaylar.
Hızını arttıran.
Sempatik sinirler, arttırıcı sinirlerdi yine soluk alıp vermeyi hızlandırdı.
Hı hı.
Daha daha da böyle yorum sorularına açık ifade şu madde. Deniz seviyesinden yükseklere doğru çıktıkça havanın kısmi basıncı azaldığından, çözünmüş oksijen miktarı da azaldığından ama benim enerjiye ihtiyaç duyduğumdan dolayı soluk alıp verme hızım artacak.
Hava azaldı. Az önce bahsettiğiniz az önceki iç basıncı dengeleme.
Hı.
Kastımıza iç basınç, yani hacim genişliyor, iç basınç azalıyor, dışarıdan hava geliyor, dengeliyor. Fakat dışarıdaki basınç düşükse eğer bu da dengelemek için bir miktar gönderecek ama bize yetersiz kalacak ve biz yapmaya başlayacağız.
Düştükse evet. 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 Daha hızlı nefes alışverişi gerçekleştirmiş olacağız. O zaman deniz seviyesinden yükseklere doğru ben çıkıyorum.
Hı hı.
Çıktıkça neler değişir, neler değişmez gibi sorular gelecek karşıma.
Hı hı.
Soluk alıp verişinin hızlanacağını ben biliyorum zaten bir.
Hı hı.
Unuttuğum belki doğrudan bu üniteyle ilişkilendirmekte zorlanacağım iki ifade var. Bunlardan birisi al yuvarlar, birisi ak yuvarlar miktarı. En çok bu gelir karşımıza. Şimdi al yuvarlar ne alaka hocam? Biz dolaşım sisteminde eritrositlerimizin içerisinde hemoglobinin bulunduğunu, hemoglobinin de gaz taşıdığını biliyorduk.
Hı hı. Oksijen
Ben yükseklere doğru çıktıkça solunum alışverişinde sıkıntı meydana geldiği için dışarıdaki oksijen bana yetmediğinden dolayı aslında adaptasyon gereği eritrosit sayımda bir artış meydana geliyor.
artışı olacak.
Yani bana soruyu şöyle sorar. Tek yumurta ikizi. İkisi de yıllarca aynı yerde yaşadı, büyüdü, aynı şeyi yedi, işte her şeyleri aynı. Birisi deniz seviyesinde işte 78 mi 76 mı milimetre civada yaşıyor, diğeri dağların zirvesinde yaşıyor. En temel fark bu ikisi arasında nedir? Al yuvarlar sayısıdır.
Al yuvar sayısı.
Ak yuvarlarla bu işin bir alakası var mı?
Alakası yok.
Yok. Sadece enfeksiyon durumlarında akyuvarlar sayısı artar. O zaman bunu eledim.
2-3.
Soluk alıp verme ve alyuvarlar sayısı artış gösterir veya değişir dedim. Bu soru kalıbı da çok fazla çıkacak karşıma.
Hı hı.
Diyaframı bir kubbeliyken bir de düzken verecek. Bu durumdan bu duruma geçerken diyecek. Burada hangisi kubbeli?
Hemen bakalım.
A'da almışım, soluk almışım.
Burada düz. Burada kubbeli. Aşağı bırakmışız.
Evet, A'da almışım, B'de vermişim diye soruyu çözelim o zaman.
Hı hı.
A'daki durum nefes alma.
Doğru.
B'deki durum nefes verme, doğru. A şeklinde diyafram kasılmış diyor.
Doğru.
Evet. B şeklinde gevşemiş, doğru.
Doğru.
Göğüs kafesinin iç basıncı A durumda B durumdakinden fazladır.
Yanlış. A durumunda iç basınç düşüktür. O yüzden dışarıdan hava gelir zaten.
Nefes alabiliyorum. Harika.
Diğerinde farklı.
Evet.
Diyoruz ve burada tamamlıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.